Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Saat bir iki ile video çekiyoruz. Arkadaşlar o şu anda yanımda olmadığı için ben onun yerine oynuyorum. Yani arkadaşlar şimdi aynı anda ilerlemeye çalışacağız. Bakın bu burada kalacak. Koordinatı kırk dokuzda. Arkadaşlar biz de gidip bakalım obsidyen kalıntısında ne var diye bakalım. Arkadaşlar bunun part biri Satrak bir iki kanalında. Oradan izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Köyü de sömürdük. Önceki bölümde arkadaşlar. Arkadaşlar aldık. Karnımızı doyuruyoruz. Böyle yemek. Şuradan bir karpuz alalım. Bizlere bir yardımımız dokunsun diyeceğim. Dokunamıyormuş. Arkadaşlar ben de karpuz yapayım. Steve orada yani satrak gibi. Arkadaşlar birazcık kasılıp hızlıca geliyorum. Arkadaşlar şimdi Satrak bir ikinin gelmesini bekliyoruz ve şu anda yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ölümsüzlük totemi çıktı. Arkadaşlar çok şanslıyım. Nasıl görmedim bunu?
Nasıl
Yani yuh sana. Arkadaşlar nasıl yürümediyse. Şimdi buradan bir tane at bulmam gerekiyor. Tam gibi. Bu domuz oluyor mu? Arkadaşlar domuzum oldu.
Çık. Eğri nasıl çıkaracağım? Arkadaşlar. Hemen gerekiyor şimdi. Domuz. Çık. Para. E, oyunda da o kadar imansız değiliz yani. Bir set yenilmez. Ben yatmaya gidiyorum. İnşallah gelebilirse. Satra Akbar iki. Önce olduğum at bulabilirsem inşallah yarın. Arkadaşlar sabah olunca hızlıca geliyor. Oh be arkadaşlar, çok güzel bir uyku çekiyorum. Bu kim? Kimsin sen?
Vurma lan bana.
Kimsin?
İki.
Oo, Satraklı iki gelmiş arkadaşlar.
Bunu değiştireyim mi?
Bakalım.
Demir bir. Demir golem yok.
Demir golem köylüler taşınmış arkadaşlar ilk bölümden dolayı. Arkadaşlar at bu.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar kapıyı açtım kapadım. Bakın şunu yapacaksınız. Creeper geliyor.
Allah'ım bu.
Aha bak geldi mi? Bildir geçeceksiniz bakın. Geldi abimiz.
Burada.
Arkadaşlar iki tane zombi yüzünden her şeyim gitti.
Benim de. Benim doğma noktan yok muydu lan? Yatağa basmamışsın.
Basmıştım sana kırdım.
Aa burada buz buz var lan, ben buzun oraya gidiyorum.
Ben orada değerli at eşyamı alıp geliyorum hızlıca. Arkadaşlar köye gelip aldım hızlıca. Şimdi at bakıyorum. Attı beni bu.
Ben de öyle ananı. Tapınak var burada burada. Buradan bir şeyler çıkar mı acaba?
Şey olmuyor.
Buz mu?
Şunu deneyelim.
Koordinatörü iki yüz yirmi altı.
Oha arkadaşlar bu ne?
Tamam, iki yüz yirmi altıya gideceğiz.
Gel bak. Şuraya bak be.
Oo arkadaşlar zırh. Demir ceket var. Arkadaşlar öldürdüm.
Vallahi ben bir yatak yapmaya gidiyorum. Ana kurt var, ben kurtu eğiteceğim, bende kemik var.
Ya tekte bir tane
Ye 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 oğlum.
tanesini indirdim.
Tekte aldım vallahi tekte.
Ben şimdi at alacağım arkadaşlar.
Bende köpek var, hayırdır.
Bende de at var, hayırdır kardeş.
iki yüz otuz üçe gideceğim sonra. Köpeği bir yere falan. Lan sen mi öldürdün lan onu?
Çıkmama izin vermiyor terbiyesiz. Arkadaşlar kapı çaldı, hızlıca geliyor.
Ana burada başka at var.
Arkadaşlar adam gibi de at yok. Arkadaşlar iki tane daha at buldum. Arkadaşlar niye üstünden atıyor ya? Ha sevdi beni. Eğer nasıl koyacağım? Arkadaşlar. Ne buldum sana? Buradan gelsin. Arkadaşlar buradan şu altın nasıl üf arkadaşlar müp bir at. Gelsinler arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Gelin üstünüze. Atım nerede? Arkadaşlar buradaymış. Şimdi insan avlayacağım. Ya doğru düzgün artık gidebiliriz. Tamam, çok az kaldı.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar adam gibi dolmuyor ya. Olalım. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.